Olsun bir yudum şarap, suda içelim yarın elinden. Nasibim olsun bir yudum şarap, içelim yarın elinden.
Suda Bayram, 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 bayram.
Bağla abi arkasına bir şey bağla gayrı.
Bülbülüm gelme dile, dile dile, sesimi duyurur ele. Çile bülbülüm çile, çile bülbülüm çile, çile bülbülüm çile.
Bağırmayın da fazla.
Çile bülbülüm, Allah, çile bülbülüm, çile.
Alpaslan abi ve orkestrasında muhteşem.
Günün bana geldiğin gündür, gönlümdeki özlem ateşi söndü. Ağlayan gözlerim benimle güldü. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Yanımda sen varsın, gönlümde huzur.
Allah Allah.
Seven bir insanın serveti budur.
Osman.
Bana hep sevginle bakma ne olur. Sen doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Doğum günün bana geldiğin gündür.
Gönlümdeki özlem ateşi söndü. Ağlayan gözlerim seninle güldü. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Ben doğdum. İstek parça var. Yengeden istek parça var.
Hayır hayır. Keskin geçişlerimiz var farkındaysan. Evet, evet. Çeşme, çeşme.
Çekme mi?
Evet.
Nasıl?
İstek.
Susadım çeşmeye.
Ama o ağıtı da yap yani.
Olaydım. Elinden bir tas su içmez olaydım. Yolum düştü
Köyümüzden geçmez olaydım. Görmez olaydım.
Güzel yüzüne bakmaz olaydım. Yolun düştü köyümüzden geçmez olaydım. Gelmez olaydım. Güzel yüzüne bakmaz olaydım. Ben de özledim,
Ben de resmim var şu an elimde, sana kavuşmak isterim, derman yok dizlerimde. Ben de özledim, ben de resmin var şu an elimde, sana kavuşmak isterim, derman yok dizlerimde.
Canımdasın dilde değil, bu haykırış elde değil. Bırakıp da giden sensin, bunun suçu bende değil. Canımdasın dilde değil, bu haykırış elde değil. Terk edip de giden sensin, bunun suçu bende değil. Yavrumun anası gibi, sevenin sevdası gibi, derdimin dermanı gibi.
Ben de özledim, ben de, ben de özledim, ben de resmim var şu an elimde, sana kavuşmak isterim, derman yok dizlerimde. Ben de özledim, ben de resmim var şu an elimde, sana kavuşmak isterim, derman yok dizlerimde. Teşekkür
Sen abi gülden de güzel.